Ebru Hanım'ın da mesaj attım. Dedim ki size bir mail yazdım. Aranızda değerlendirip bana bir hafta içinde, 10 gün içinde geri döner misiniz? Ebru Hanım 30 saniye sonra aradı. Bütün istediklerinizi kabul ediyoruz. Hemen gelin kontrat yapalım bu şartlarda dedi. Daha yaş almış bir insanım. Zamanında zamanımı yanlış değerlendirdiğim günleri veya dönemleri biliyorum. Hem oyunculuğumda hem de yazarlığımda bana yardımcı olan iki ana unsur diyelim.
Ayşe Hanım, Bodrum'dasınız, denizi seyrediyorsunuz.
Evet.
Birden ben bitti demeden bitmez diyorsunuz.
Az diyorum.
Buyurun.
Halbuki ben bitti demiştim. Tamam bitti. Hani emekli olalım dedim. Bütün İstanbul'dan Bodrum'a taşındık. Çünkü malum pandemide birçok, yani şimdi daha çok arkadaşımda görüyorum. Bir tek biz battık zannediyordum. Herkes batmış. Ekonomik olarak herkes bir şeylerini satmış. Arabasını, evini, yazlığını. Biz de bir şeyi satacakken böyle ramaktan döndük yani. Gittik Bodrum'da çok güzel. Orada Allah bize sağlık sıhhat versin. Allah nasip etti, bir evimiz var. Böyle denize bakıyorum. Dedim ki yani bitti mi ya dedim yani. Bitti mi? Çünkü taşındık, her şeyi götürdük Bodrum'a. Kediler, köpekler hepsi gitti yani. Kıyafetler, montlar. İşte sonra da hani başarabilirsek 2-3 ay işte İstanbul'daki evi kiraya verip artık Bodrum'da hayatımızı sürdüreceğiz. Planım o. Ne iş yaparız filan. İşte çeviri yapıyorum belki biliyorsunuzdur filan.
Evet.
Özden ders verir filan. Bundan 3 sene önce. Kidzanya var. Ya dedim ki ben onların bir tiyatro salonu var. Dur şunlara bir mesaj atayım dedim. Bir mail yazdım. Yani aklıma geldi. Özden de dinleniyor. Dünyadan haberi yok. Dağhan İstanbul'da, Sevinç İstanbul'da. Kidzanya'nın CEO'su Ebru Timur'a bir yazı yazdım. Dedim ki siz bize tiyatro salonunuzu cumartesi pazarları şu şu saatler arası verin. Buna karşılık biz de size bunları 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 yapalım dedim. Böyle bir protokol yazdım kafamda. Ebru Hanım'a yolladım. Ebru Hanım'la da bir iki kere tanıştık yani öyle bir yakın samimiyetimiz yok yani ama küçük ticari işler yapmışız yani. Onlar bize, biz onlara. Ebru Hanım'ın da mesaj attım. Dedim ki size bir mail yazdım. Aranızda değerlendirip bana bir hafta içinde, 10 gün içinde geri döner misiniz? Ebru Hanım 30 saniye sonra aradı. Bütün istediklerinizi kabul ediyoruz. Hemen gelin kontrat yapalım bu şartlarda dedi. Kalk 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 dedim Özden'e. Dağhan'ı aradım. Kalk çabuk. Sakal ne yapıyorsun dedim. Evde oturuyorum dedi. Sakalın var mı dedim. Var. Koş tıraş ol dedim. Kidzanya'ya gidiyorsun. Yeniden başlıyoruz dedim. Öyle başladık yeniden.
Bu kadar harika.
Evet, evet.
Sizi böyle araştırırken, dinlerken o kadar keyif aldık ki özellikle azminiz bizi hayran bıraktı.
Teşekkür ederim. Evet, sağ olun.
Şu şekil söyleyeyim, 4 ayda Norveççe nasıl oldu ya? 4 ay bir dil.
Can havli, can havli.
Can abi. <laughs> Can abi.
Gerçekten can havli.
Zor bir dil.
Çok zor bir dil, grameri çok zor. Yani İngilizce'de bir şey benim demek için tek bir kelime vardır. Yani my dedin mi her şey senindir. Yani işte My masa, my ev, my koca, my çocuk, her şey benimdir. Norveççe'de 4 çeşit benim var. Sahip olduğun şeye göre değişiyor. Yani erkek, dişi, nötr ve çoğul. Ha bir de negatif. Negatif kelime.
Bu sadece benim kısmı.
Sadece benim kısmı için. Yani dolayısıyla hani bir çocuğu suya atıp da veya birini suya atıp can havliyle yüzmeyi öğrenmesi gibi ben de can havliyle öğrendim. Çünkü anladım ki Norveç'te yaşamaya karar verdiğimde Norveççeyi öğrenmezsem hiçbir şey yapamam. Ben de öğrendim ama dili çabuk öğrenmek gibi bir zannediyorum Allah vergisi bir yeteneğim var. Çünkü İngilizceyi de çok kolay öğrenmiştim ve çok hızla öğrenmiştim yani. Ama tabii o zaman 11 yaşındaydım. Yani Norveççeyi öğrendiğimde bayağı hani 40'lı yaşlarımdaydım.
Bir de şu var ama şu da bir gerçek. Kitap okumayı yazarlığınızın yanında ekstra seven bir insansınız.
Evet, evet.
Yani bu kısım da önemli.
Evet, kitap okumayı seviyorum. Şimdi şöyle bir şey var. Bize geliyor çocuklar veya işte eskiden yetişkinlere de ders veriyorduk. Tiyatrocu olmak istiyorum, daha oyuncu olmak istiyorum diyor. Tamam, ne oyunları seyrettin diyorsun. Vaktim yok diyor. Şimdi insan ah işte seyredemedim işte en son ne zaman işte geçen sene seyretmiştim falan. İnsan yani seyirci olmadan oyuncu olamaz. Okumadan da yazar olamazsın. Her şeyi okuman gerekiyor yani. Ben mesela hani kitap yazarken tıkandım mı mutlaka bir polisiye okurum yani bir ufkum açılsın diye. Ama kitap okumayı da çocukluğumdan beri yani yaklaşık 6 yaşımdan beri kitap okumayı çok severim. Benim zamanımda 6 yaşında İlkokula gidilmiyordu. Ama ben babam karikatürist olduğu için evde çok güzel karikatür kitapları vardı. Yazısız karikatür kitaplarını okuyarak başladım okumaya. Hala da çok okurum. Yani ayda 20 kitap falan okurum.
Müthiş ya, müthiş. Peki bir de boş durmaya tahammülünüz yok anladığım kadarıyla.
Yok, hiç yok. Bir laf var, çok seviyorum. Boş kafa şeytanın çalışma alanıdır diye. Herkes aslında çok çok iş yaptığımı zannediyor. Oysa ben bir oğlak insan, burçlarla çok hasta değilim yani burç hastası değilim yani. Hani genel olarak ama anlattıkları kadarıyla hani oğlaklar çalışkan olurmuş.
Genel karakteristik özellikler.
Sistemli bir insanım. Sistemli olunca zamanımı doğru değerlendiriyorum. Bir de şimdi hani daha yaş almış bir insanım. Zamanında zamanımı yanlış değerlendirdiğim günleri veya dönemleri biliyorum. Dolayısıyla yani mesela akşamleyin televizyon seyrederken örgü örüyorum. Çünkü televizyon seyrederken örgü örülebilir. Yani çekirdek çıtlamıyorum da örgü örüyorum.
Müthiş.
Veya kız kardeşimle mutlaka ayda bir bir dikiş kursuna gidiyoruz. Çünkü insanın kafasıyla el melekesinin bir dizinde çalışması gerektiğine inanıyorum. Bunun insanı daha geç yaşlandırdığını düşünüyorum. Dolayısıyla bu tarzda hobilerim var diyelim.
Harika.
Başarabildiğim hobilerim var. Evet.
Ve gazetecilik yönünüzde olmuş bir dönem. Yani Ve sizi böyle yine böyle dinlerken şunu da gördüm. Eleştiriye de açıksınız ve kendinizi de eleştiriyorsunuz.
Çok. Gayet tabii.
Ya ben şimdi siz bir oyuncusunuz, aynı zamanda yazarsınız. Ya Türkiye'ye mal olmuş insanlardan birisiniz.
Teşekkür ederim.
İnsan biraz çekinir ya kamera ya bu nereye gider? O yok mesela. Benim babam Günaydın'a koydu. Tamam ben çalıştım ama babam koydu.
Evet, tabii.
Bak bunu acaba der bir insan düşünür.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Norveç'te çok hocam kibirli geldi. Hani 5'ti 3 verdim mesela.
Anladım.
Yani demek istediğimi anlatabiliyor muyum?
<laughs>
Hepsi ama bunu söylemek de bir cesaret.
Şeyi sevmem ben.
Öz eleştiri.
Pohpohlanmayı sevmem. Çünkü neden? Eleştiriye varım. Neden? Ama eleştirinin yapıcı olanına varım.
Müthiş.
Yerden yere sadece karşıyı kırmak için yapılan eleştiriye karşıyım. Şimdi ben şu ana kadar 9 tane polisiye kitap, pardon bir tanesi düz roman yani.
Evet. No, düz roman.
Gönüllü Sürgün. Geri kalanı hepsi polisiye. Bunları yazarken beni okurlar, illa şey olması gerekmiyor yani bir eleştirmen değil. Bizim asıl eleştirmenimiz kim? Okurlar. Tiyatroda da seyirci. Yoksa profesyonel eleştirmen tamam onlar da önemli ama parayı verip gelmiş seyirci beni eleştirecek tabii ki. Kim eleştirecek? Veya vermiş parasını, kitabı almış, okuyor. Diyor ki mesela Ayşem diyor çok beğendim ama diyor yani sonunu çok çabuk bitirmişsiniz diyor. Tık not alıyorum kendime. Okur dedi ki sonunu çabuk bitirmişsin. Demek ki daha uzun bitirmem mi gerekiyor diyorum. Tabii bunu bir kişi deyince hemen dinlemiyorum ama birden fazla kişi söyleyince veya iyi polisiye okur olduğuna inandığım biri söyleyince kale alıyorum. Bu da ne oluyor? Beni geliştiriyor. O zaman ben ondan sonraki romanımı yazarken sonunu aceleye getirmiyorum gibi.
Müthiş.
Yani ben karşıdan gelen eleştirinin insanı geliştireceği konusuna inanıyorum.
Örneği de ortada zaten. <laughs> Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Bir de şu var, yani çeviri kısmınız da var. Bu da ayrı bir dünya. Yani çeviri de yapıyorsunuz.
Evet.
Peki buraya geçiş nasıl oldu?
Hayat getirdi. Yani ben doğaçlama oldu.
Yine bir
Hiç çevirmenlik yapmayı düşünmemiştim. Yani 12 yıl Norveç'te oturdum.
evet.
Keşke orada aklıma gelseydi yani. Bu da bir öz eleştiri olsun. Hiç aklıma gelmedi. Daha doğrusu çevirmenlik yapabileceğimi hiç düşünmedim. Sonra bundan 10 yıl önce filan veya 9 yıl önce Kalem Ajans'la tanıştım. Yurt dışına roman satan veya yurt dışından roman alıp Türkiye'deki yayıncılara satan bir ajans bu Kalem Ajans. Norveççe çevirmenlik yapam yok yapamam dedim. Hiç yapmadım çünkü. Bana bir çocuk romanı yolladılar. Bir buna bakar mısınız dediler. Böyle çocuk romanı ya şöyle yaptım yolladım. Biz bir çevirmenlik yapalım dediler. Hakikaten de bir tane öyle kitap çevirdim. Yakında Geliyorum diye bir kitaptı. İlk çevirdiğim kitap. Sonrası çorap söküğü gibi geldi.
Devam et.
Ama şöyle bir avantajım var. Şimdi Norveççe, Türkçe, mesela Türkçeden Norveççe'ye çeviremem.
O başka bir şey.
He.
Çünkü Norveççe benim ana dilim değil ve ben Norveç edebiyatçısı değilim. Ama artık bu kadar kitabı yazdıktan sonra kendimi Türk edebiyatçısı sayarım. Dolayısıyla Norveççeden Türkçe'ye çevirebilirim. Ama tersini yapamam. Dünyada galiba, yani dünyada derken zaten Norveç 5 milyon nüfuslu. 10 tane filan Norveççeden Türkçe'ye çeviri yapan kişi var. Bunda 5 tanesi zaten çok dolu. Yani mesela Deniz Canefe var. Ya aşırı dolu yani kadın hiç cevap bile veremiyor yani o kadar dolu. Banu Gürseler var, o da çok aşırı dolu. Hatta yeni Nobel almış birinin çevirmeni Dag Solstad'ı. Bir de açıkta böyle benim gibi 4-5 tane Norveç hani teklif gelenler var. Ben genelde polisiye roman çevirmeyi seviyorum.
Evet.
Hatta artık sadece eksik parça yayınları için kitap çevirmek istiyorum. Yani dolayısıyla şu anda elimde bir çeviri yok ama galiba gelecek. Çünkü şu anda yeni çeviri, yani geçen yıl çevirdiğim kitap piyasaya çıkıyor. Genç Olmak diye.
Müthiş. Peki bu şimdi sizi incelediğimizde yine böyle bakıyoruz. Pis Yedili'de zamanında oynamışsınız.
Evet.
Almanya'dan Türkiye'ye gelen bir hanımefendi München'de.
Ah, ne München'de ha.
Şimdi onu canlandırmışsınız, o karakteri. Bu aslında hani şeyle alakalı bir durum mu Norveç'le? Hani orada yaşadığınız, geldiğiniz gurbetçi daha iyi yani, yoksa öyle denk mi geldi?
Yok, öyle denk geldi. Gani Sarışın bir kadın arıyordu oraya yani böyle. Ben de yeni dönmüştüm. Yeni dönmüştüm. Gene 3-4 ay olmuştu. Şeydi ne derler adına ama hani çok farklı yani. Ben mesela daha beyaz yaka gittim de oraya. Orada daha doğmuş işte daha görgüsüz hani Almancı diye tabir ettiğimiz bir tipti. Hani deriz ya onlardı. Güzeldi o 10 bölüm oynadım orada. Keyifliydi.
Evet. Bir de hani şu var mesela, orada neşeli bir karakter sonuçta.
Evet.
Sizin tabii stand-up geçmişiniz de var.
Hı hı. Evet.
Bir de üstüne şimdi de polisiye nasıl oluyor? Yani o bu ve hayal gücü tabii çok okumanın en başta etkisi vardır muhakkak.
Evet.
Ama bu aradaki analizleri çok merak ediyorum.
Şöyle, çok iyi bir gözlem yeteneğim vardır ve 180 derece bakarım yani. Mesela burada, hani tabii şu anda buraya kanalizeyim ama bir yerde durdum mu her yeri kontrol ederim. Mesela araba kullanırken hani öndeki arabayı değil de onun önündeki iki arabayı, sadece arkadakini değil de onun arkasındaki iki arabayı sağ sol takip edersin ya. Yani gözlerinle şu sol dikiz aynasından işte arka dikiz aynası ve sağ dikiz aynasına gidip sürekli takip edersin. Bu da bende çok yani geliştirmek için uğraşmadım ama gelişti yani. Dolayısıyla o beni, o gözlem yeteneği hem oyunculuğumda hem de yazarlığımda bana yardımcı olan iki ana unsur diyelim. Evet.
Müthiş. Dileriz hep böyle devam eder.
İnşallah.
Altan abiyi de burada geçirmeden geçmek istemiyoruz.
Tabii.
Çünkü vefamız, yani vefa olması lazım.
Hı hı.
Altan abi 1 Mayıs 1988.
Evet. Hı hı.
Allah rahmet eylesin.
Amin.
Altan abi onun en kıymetlisinden, kıymetlilerinden birinden dinlemek istiyoruz. Yani Altan abi deyince Babanızın yanında ekstra sizin için ne ifade ediyor?
Babam için şöyle, babam çok güzel bir insandı, çok iyi bir insandı. Fakat şimdi bir kelime kullanacağım ama bunu cımbızlamayın. İyi bir baba değildi. Neden? Herkesin babasıydı.
Hmm.
Yani bu anlamda söylüyorum. Hani içinden cımbızlayınca hani ana habere şey yazarsın. Altan Erbulak iyi bir baba değildi.
Ya
Hayır, çok iyi bir babaydı. Fakat herkesin babasıydı. Dolayısıyla sen babanı herkesle paylaşmak zorunda kalıyorsun.
paylaşmak zorunda.
Öyle bir şey oluyor. O da herkese yetmeye çalışan çok güzel bir insandı. Bana ayrı, kız kardeş aramızda 18 yaş fark vardır. Ona ayrı ve Altan Erbulak deyince hoşgörüden bahsetmek isterim. Çok hoşgörülü bir insandı. Hayatımda empati yapmanın ne olduğunu, empati kelimesini bilmeden, çünkü literatürümüze yeni girmiş bir kelimedir empati yani.
Evet.
Babamdan öğrendim hep. Ona da düş, onu da düş. İşte mesela diyelim ki beni gazeteye soktu ya, Günaydın Gazetesi'ne. O da aynı gazetede Fırt ve Gırgır dergilerinde çalışıyordu. Yanı sıra Milliyet Gazetesi'nde çalışıyor. Dolayısıyla mutlaka yani Babali denen o eski efsane basının kalbi dediğimiz yerde hayat devam ediyor. Dolayısıyla ben babamı daha sık görüyordum. Hatta şu anda siz de konuşurken düşündüm ki ben babamı en çok iş yerinde gördüm diye. <laughs> Mesela işte gençlik, işte 20'li yaş, işte renk ayrımcıya kızmışım. Mesela işte ben renk ayrımcı bana böyle yaptı falan. Evladım onu düşün derdi. O buradan, sen ne yapacaksın, buradan çıkacaksın. Evli değilsin, çocuğun yok. Evine gideceksin, dinleneceksin. O adam evine ekmek götürecek. Onun dertleri daha fazla. Bir de öyle düşün derdi. Yani empati yapmayı ondan öğrendim. Dolayısıyla o kadar güzel kalbi olan ve hep karşıyı da düşünen bir insandı kendi dışında. Zannediyorum o yüzden 59 yaşında kalbi dayanmadı.
Allah gani gani rahmet eylesin.
Amin, amin.
O da bizim değerlilerimizden.
Öyle ülkenin çok değerli bir, yani ülkenin değerli bir sanatçısıdır. Çünkü hem çok iyi bir çizerdi. Zaten hep şey derdi. Bilmiyorum gördünüz mü eski röportajlarında da. Ben önce karikatüristim, sonra oyuncuyum derdi. Ama o da bu iki ana mesleği spor karikatüristliğine sonra kanalize oldu. Spor yazarlığına ve karikatüristliğine, çünkü futbolu çok seviyordu ve sporu seviyordu. Ve çok iyi bir oyuncuydu. Gerçekten sahnede ışığı olan ender oyunculardan biriydi.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Peki bizlere, değerli takipçilerimize tavsiyeleriniz nelerdir desek?
Çok basit şeyler söylemek istiyorum. Çünkü hayat çok fazla karışık değil. Çok karışık hale getiren bizleriz. Mesela insanlara şunu söylüyorum, özellikle gençlere. Ne olursa olsun evinize yakın çalışın diyorum. Çünkü hani kendim büyük şehirlerde oturduğumuz için ben zamanında bu hatayı yaptım. Ben İkitelli'de çalışıyordum. Tarabya'da oturuyordum. 2 saatte gidiyordum, 2 saatte dönüyordum. Yani günün 4 saatini yolda geçiriyordum. Bunu Haftaya, aya, yıla vurduğunuzda ömrünüzü çok önemli bir kısmını yolda, trafikte, egzoz buharının altında biraz da sinirli geçiriyorsunuz. Sonra ben tabii Norveç'e gidince 5 dakikada işe gidince o aradaki zamanın asıl zenginliği, asıl zenginlik zaman aslında insan hayatında paradan ziyade. Zaman ve o zamanı doğru değerlendirmek. Dolayısıyla diyorum ki ne olursa olsun işinize yakın oturmaya çalışın. Ne olursa olsun. Yani hele İstanbullular için söylüyorum. Anadolu yakasında çalışıyorsan Anadolu yakasını geçmeyin kardeşim köprüyü diyorum. Veya yapıyorsan toplu taşıma kullan. Tamam, toplu taşıma inme binme sıkıntı ama inanın bana ben bu yaşta arabam da var. Kullanıyoruz da, gerekirse transfer araçta kullanıyoruz. Ama genelde toplu taşıma Marmaray ve metro kullanıyorum ve çok iyi oluyor. İkincisi mutlaka ben Norveççeyi geç öğrendim ama tesadüfen öğrendim yani hani hayat beni oraya götürdüğü için. Bir nadir dil öğrenmelerini tavsiye ediyorum. Yani İngilizce, Fransızca, Almanca, İtalyanca ve İspanyolca dışında bir nadir dil, işte Korece, Çince, İsveççe, Japonca, mutlaka bu dilin faydalı olacağını düşünüyorum ve bir hobi yani. Üçüncü tavsiyem de bir hobi ve o hobiyi bir hedefli hale getirmek. Yani dikiş dikmek, örgü örmek. Kitap okumak hobi değil, o bir zaman değerlendirmesi diye bakıyorum. Ama bunu genç yaşlı bu üç ana tavsiyeyi mutlaka <laughs> söylemek isterim yani.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Arada çok güzel bir cümle yakaladım ben de sizden. Kitap okumak hobi değil, bir zaman değerlendirme müthiş.
Evet.
Yani teşekkür ediyorum.
Evet, ben teşekkür ediyorum.
Vakit ayırdınız.
Sağ olun. Estağfurullah, ne demek, ben teşekkür ederim.
Kanalımıza şeref verdiniz.
Eksik olmayın.
Çok sağ olun. İşte Hayat serimizde bugün oyuncu, gazeteci, yazar ve daha bilemediğimiz çevirmenlik ve aktifliklerini de işin içine katarak değerli Ayşe Erbulak hanımefendi ile beraberdik. Sağ olsunlar bizleri kırmadılar, kanalımıza şeref verdiler. Kendilerine tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Bir başka programda görüşmek dileğiyle hoşça kalın, dostça kalın ama sakın boş kalmayın. <laughs> Görüşmek dileğiyle.